NASA'nın Mars'taki uzay aracı Perseverance bilim araştırmalarına başlıyor. Robotik bir kolu var Perseverance'ın. İşte o kol kızıl gezegende bir zamanlar göl olan bir krateri inceleyecek. Ne oldu da bu göl yok oldu? Onun öncesinde de bu göl nasıl oluştu? Bu sorulara yanıt arayacak. NASA'nın Mars'a gönderdiği uzay aracı Perseverance fotoğrafçılığı bıraktı, bilim araştırmalarına soyundu. Perseverance'ın robotik kolu, kızıl gezegende bir zamanlar göl olan eski bir kraterin tabanını incelemeye başlayacak. Perseverance son zamanlarda NASA'nın Mars helikopteri Ingenuity'ye iletişim üssü olarak destek veriyordu. Helikopterin uçuşlarını belgelemekle meşguldü. Ama artık Mars'ta yaşam aramak için kolları sıvadı. Perseverance'ın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda "Zamanı geldi. Bu eski göl yatağında hiç yaşam oldu mu? Getirdiğim cihazlar avın başlamasına yardımcı olacak" ifadeleri kullanıldı. Uzay aracı araştırmalarıyla gölün ne zaman oluştuğuna ve ne zaman kuruduğuna dair ipuçları arayacak. Elde edilecek bilgiler kraterdeki oluşumlara dair bir zaman çizelgesi oluşturulmasına yardımcı olacak.